Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videodayız. Arkadaşlar bugün sizlerle Road Tools modunu, yani yol modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar benim sizlerle açıklama kısmında vermiş olduğum linkten bu, bu modları indireceksiniz. Benim eski videolarımdan nasıl indirileceğini gör, göreceksiniz arkadaşlar. Oradan indirdikten sonra bu modları nasıl kurulur ona geçelim.
evet arkadaşlar
Es dosya yöneticimize geldik. Dahili depolama, download. Burada Road Tools modumuzu görüyoruz. Davran ve kaynak paketlerinin ikisini de kuracaksınız arkadaşlar. Yoksa olmaz. Arkadaşlar buradan Road Tools moduna tıkladığımız anda bize Minecraft atacak. Oradan modumuzu nasıl yapılır ona geçelim. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz içeri aktarma başlatıldı dedi. Bende kopya paketi saplantı dedi. Bunun arkadaşlar bende yüklü olduğu için bir daha yüklemeyecektir. Kopya paketi saplandı dedi arkadaşlar. Nasıl kurulur ona geçelim. Evet arkadaşlar, buradan nasıl kuracağımızı ben size göstereceğim. Herhangi bir dünyada açabilirsiniz, haberiniz olsun arkadaşlar. Buradan denemeler kısmından sadece tatil oluşturucu özelliklerini açacaksınız. Diğer hiçbirini açmanıza gerek yok bu mod için arkadaşlar. Kaynak ve davran paketlerinden de ikisinden de etkinleştirdikten sonra bu modumuz olacaktı arkadaşlar. Kaynak paketinde arkadaşlar paketlerime geliyoruz. Block Update diye bir tane daha gelecek arkadaşlar. Bu modla beraber geliyor bu. Kaynak paketinden bunu etkinleştireceksiniz. Davran paketinde böyle bir mod yok arkadaşlar. Bunu etkinleştirmezseniz modunuz olmaz arkadaşlar, haberiniz olsun. Buradan Block Update, zaten bu direkt modla beraber geliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Hadi nasıl çalışır ona geçelim.
evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu modumuzdaki çoğu şey çalışıyor arkadaşlar. Mesela trafik ışığı gibi kırmızı yanıyor arkadaşlar. Sonra sarı, sonra mavi. Turkuaz gibi bir rengi var arkadaşlar. Tam emin değilim. Bakın yeşil, bu değişik. Mesela bunda da mavi yanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar bunlar. Bakın mesela buna yaklaştığımız zaman bak görüyorsunuz. Bu yaklaştığımız zaman değil galiba. Sadece böyle çalışıyor arkadaşlar. Saniyesi var arkadaşlar. Onunla beraber çalışıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu da çalışıyor. Bakın gidiyorum. Anam. Heh. Evet arkadaşlar, modumuz böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Trafik ışıkları falan çalışıyor arkadaşlar. Her şey çalışıyor. Burada görüyorsunuz. Dur yazısı var. Burada arkadaşlar genelde böyle ara sokaklara girerken ya da meydanlara girerken gördüğümüz bu büyük e, uzun böyle hemen çıkıyor pat diye zaten. Heh, çıktım arkadaşlar. Mesela böyle giremezsiniz arkadaşlar. Böyle kapalıyken girilmiyor. Ama açıkken girilebiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar burada tabelalar var. Bu tabelalar bir işe yaramıyor. Sadece böyle süs olarak koyabilirsiniz. Böyle birazcık kötü duruyor. Siyah böyle yanları arkadaşlar. O moddan kaynaklı bir şey. İçinden geçiliyor. Arkadaşlar burada tam bir blok olan, yani tam değil de işte yarım blok olan şeylerimiz var arkadaşlar. Burada ne deniyordu unuttum adlarını. Bakın arkadaşlar bu tarafa hiçbir şey yok. Burada bu tarafında bir blok var. Bu tarafında hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben bunları çifter çifter koydum. Önüne de bir tane tek koydum. Bunlar tek blok arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bunlar daha kullanışlı aslında. Ama döndüremiyorsunuz arkadaşlar bunları. Sadece öyle bir kötü yanları var. Mesela yollarda görürüz genelde. Araçları yavaşlatmak için kullanılır. Arkadaşlar böyle bunlardı. Bunlar tek bir blok olduğu için kötü arkadaşlar. Yarım blok olsaydı hani daha iyi olabilirdi. Ama bunlar tam blok arkadaşlar. Bunlar da gece parlıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şu üstünde ışık yanıp sönüyor arkadaşlar. Bunların bir özelliği yok arkadaşlar. Aslında bunlar ne için konulmuş onu bile bilmiyorum. Zaten bunu yapan kişi zaten pek fazla yani zaten bir kere yol modu falan yapıyorsanız arkadaşlar zaten çoğu yol modunda mesela sadece ara sadece yol olan bir şeyde zaten bunlardan kat kat fazlası var ama bu ikisini neden koymuş onu bilemem arkadaşlar. Arkadaşlar burada da anlamını veremediğim bir çubuk. Birleşmiyorlar arkadaşlar. Bakın arada boşluk da var. Birleşmiyorlar. Ama sadece bu tabelalarda buraya koyuluyor. Yani sadece bunun üstüne koyuluyor arkadaşlar. O yüzden altına ben blok koydum. Ya da şu arkadaşlar ha, bunu koymayı unutmuşum. Arkadaşlar böyle bir adam karakter var. Ama çok çirkin arkadaşlar. Biliyorum polis gibi yapmaya çalışmış arkadaşlar. Böyle koyduğunuz zaman ters duruyor arkadaşlar. Ne tarafına koyarsanız önüne doğru yani. Böyle koyduk ya arkadaşlar. Öne doğru bakacak. Yani biz ne tarafa bakıyorsak o da öyle koyuyor. Sağa sola falan koyabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar yaratıcı moddan alabiliyoruz sadece. Survival modda yok arkadaşlar. Çok kötü pozisyon oldu ya bunlar. Evet arkadaşlar modumuz böyleydi. Kısa ama öz arkadaşlar. Çok kullanışlı bir mod. Şehir yaparken bayağı lazım olabilir. Ve fazla kastırmıyor arkadaşlar. Megabyte'ı da çok az yani K B arkadaşlar. Megabyte bile değil. bir megabyte bile değiller. Ve arkadaşlar bayağı da kullanışlılar. Bakın görüyorsunuz mesela yaya geçidi için adam böyle yanıp sönüyor. Burada arkadaşlar mesela bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlarla güzel bir şehir ortamı yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi.